Ya Allah ya Bismillah. Kapıkule'den çıktık. Gidiyoruz bakalım. Bulgar tarafına gidene bak ya. Var iyi. Sıcakta beklenir mi lan? Tüh. Şerefsiz Bulgarlar çalışmıyor yine. yirmi dokuz derecede ya. neunundzwanzig Grad und Stau stehen hier. Scheiß Bulgarien arbeiten nicht. Das sind alle viele sind Gemüse oder Obst. Ey, schade, scheiße, scheiße, scheiße. Ah, şunlara bak yazıklar. Tüh. Bu Bulgar'da kan yok kan. Bu arabalarda sebze meyve ne olacak ya? Oo. Sayın bana arkadaşlarım, hadi lan sayın şunları. Lia. Ben önüme bakayım siz sayın. B K, nalçacılar, koyuncular, yanık, manık, trans, logik, lojistik, Yılmazlar. Arabasını ise benim arkadaşım sahibi. Yılmazlar. Omega, discount bitti la, bu kadarmış la. Uyanık mı yanık mı? Yok yanıkmış lan. <laughs> Uyanık sandım. Aa bitti bağım. Haydi bana eyvallah. Gidiyoruz. Gidiyor bağım İstanbul'a, Ankara, Mersin'e doğru.